Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muckoff. Bugün sizlerle sevgili dostlar A'dan Z'ye serisinin ilk bölümüne başlıyoruz. Arkadaşlar bu seriyi neden yapıyorum? Biliyorsunuz ki arkadaşlar bizler de bu oyuna başladığımız zaman A'dan Z'ye serileri YouTube'da vardı. Başka kanallardan izledik ve bütün şampiyonların yeteneklerini o şekilde öğrendik. Ama güncel olarak yeni başlayan, oyuna son birkaç sene içerisinde başlamış insanların çoğu şampiyondan haberi olmadıklarını ve sadece kendi oynadıkları şampiyonlardan haberleri olduklarını fark ettim. O yüzden eğer daha iyi bir oyuncu olmak istiyorsanız bütün şampiyonları da bilmeniz gerekiyor. Ben de dedim ki bu eksiklik varsa neden kapatmayalım. Şöyle güncel olarak A'dan Z'ye başlayacağız arkadaşlar. En başta tabii ki Aatrox oluyor A harfinden. Böylece LoL'deki bütün şampiyonları Z'ye doğru götüreceğiz. Hemen şu an ekrana rünleri koyuyorum. Rünlerimi görebilirsiniz ve şampiyonu anlatmaya başlayalım. Arkadaşlar şampiyonumuzun pasifi öncelikle az önce gördüğünüz kılıcı garip bir şekilde tutuyordu. O düz vuruşumuzu güçlendiriyor. Ama belli bir süresi var tabii ki. Mesela şu an cooldown'a girdi. 10 saniye sonra tekrar gelecek. Bu kılıç güçlüyken ilk vuruşumuz, mesela şu an vurdum. Hem adama fazladan büyü hasar veriyor azami canına göre hem de bana can çekiyor. Bunu minyonlara da kullanabilirsiniz ama minyonlardaki etkisi %25'e düşüyor arkadaşlar. O yüzden şampiyonlara tıklamak önemli. Ardından çok fazla özgüvenlisin. Devam etmiyorum. Çünkü skillim yok. Adamın var. Mesela ben <laughs> şampiyonu bildiğimden dolayı devam edip bedava hasar almadım. Gragas'ı da biliyorum. Sizler de Gragas'ı da öğreneceksiniz dostlarım. Burada E'mi kullandım. Boşuna damage yemek istemiyorum. Zaten manası bitti. Farm'a vurunca daha az can çekiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. O yüzden rakip şampiyonlara vurabiliyorsanız daha iyi olur. Şimdi burada Nunu'yu görüyoruz. Bot side'da bir şeyler yapıyor. Red'ini almış. Şimdi üst koridora gelecek. Üst taraftaki ormanı duruyor. Q skill'imiz anlatalım. Arkadaşlar böyle Aatrox kılıcını yere vuruyor ve bunun ucundaki garip bir şekilde belli ediyor bu arada. Ortasında oluyor. 3 defa kullanabiliyorsunuz Q'yu. Üçüncüsü ortasında, ilk ikisi ise ucunda oluyor. O uç taraftakiler hem daha fazla hasar alıyor, kritik hasar yiyorlar, hem de hopluyorlar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Skill'i kullanırken maksimum hasar şöyle gördüğünüz uç kısımda. Ve Q skill'imiz 3 sefer kullanılabiliyor. Onu da gördünüz zaten. W skill'imiz Aatrox kılıcını, yumruğunu yere indiriyor. Yere indirince ileriye doğru şöyle bir şey fırlatıyor. Bunu ilk değen kişi, minyonlara da çarpabiliyor bu arada. İlk değen kişiye bir pranga uyguluyor. Ve bu pranganın içinden çıkamayan rakipler ortaya doğru geri çekiliyor arkadaşlar. E skill'imiz de dümdüz bir şekilde böyle dash atıyor. Ne demiştik? Nunu şu an top side'da demiştik. O yüzden burada farmı kendime ittireceğim. Aha geldi, gördük. Evet, haberimiz var zaten senin varlığından dostum.
Güzel gank. <laughs> Bayağı kolay oldu bizim için. Resmen ayağımıza kill getirdi. Bu da şimdi sinirlenmiştir tabii ormancısına. Şöyle bir düz duralım. Adamın manası yok, o yüzden rahatım. Yoksa düz durmaya gittiğimde bana E, Q, W her şeyi atabilirdi o adam. Şu an çalıda base mi atıyorsun? E'si olmasa ölüydü bu arada. Gerçi flash'ı da duruyor. Benim flash'ım yok. Hala Ignite kullanmadık. Bu bayağı güzel. Ignite'sız bir şekilde kesiyor olmam. Nunu orada, Rengar'ımız Nunu'yu bekliyor. Burada lane'i pushlayacağız arkadaşlar. Çünkü adam da base'e gitti. Ben de base'e gitmek istiyorum. Hemen yapıştırdık. 6 level'ım, adam 5 level. Plate almaya gitmiyorum arkadaşlar. Tempo önemli çünkü. Ben bu plate'i zaten bir ara alacağım. Şu an şart değil bana. Şimdi dostlar uzun kılıç diyorum ya. Caulfield'ın çekiciyle başlayacağım ama pot almayacağım. Bir tane 50'lik alalım. Ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar Aatrox'u anlatmam gerekirse Aatrox daha çok dövüşçü bir şampiyon. 1v3 atabilen bir şampiyon. Yeri gelir tabii ki çok kazarsanız 1v5 bile atabilen bir şampiyon. Neden? Ultisini açtığımızda arkadaşlar bize hareket hızı, %20 saldırı gücü ve kendisine yaptığı iyileştirmeyi %50 arttırır diyor. Yani asıl gücümüz ultideyken oluyor arkadaşlar. Hareket hızı da kazanıyoruz, AD'de kazanıyoruz ve yaptığımız lifesteal bize hayatta kalmamızı sağlıyor. Bu char'ın olayı Darkin olması. Darkinlerde bu şekilde şu an mesela bu adam ölecek. Bu kadar basit. Ultiyi neden en başta açmadım? Adam işte böyle korkmasın diye arkadaşlar. İlk başta normal skill'lerimle dövdüm adamı. Canı azaldı değil mi? Hala ultiyi açmadım. Tam tekrardan Q'larım gelirken, artık tekrardan skill'lerimiz geri dönerken o zaman ultiyi açtım. İkinci postada adamı dövdüm ve flash atmasına rağmen fark ettiyseniz yakaladık herifi ve yine dövdük. Aslında Aatrox güzel bir şampiyon arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Hatta bir ara Jungle'a da buff geldi. Jungle'da da denendi ama çok tutmadı galiba diğer şampiyonlar kadar. Burada base atabilirdik. Aa, pot bastım yanlışlıkla. <laughs> Yani şu an base atmasam da olur arkadaşlar. Maalesef base atma temposunu kaybettim. Az önce bir plate aldıktan sonra atmam lazımdı. Çok agresif bu arada Gragas. Hiç saygı duymuyor bana. Hiç. Hala üzerime üzerime E atıyor ve bu da benim hoşuma gider tabii ki. Çünkü benim savaşmalarımda ben winliyorum yani. Büyüyü kaçırdım. O kötü oldu. Ama sen ölmüş olabilirsin bro. Flash'ın da yok. Ne yapacaksın?
<laughs> Ay Gragas ne kadar komik oynuyor ya. Acaba adam ne konuşmayan jungle. Herhalde jungle main. Hatta o yüzden mi Gragas aldı bilmiyorum. Normalde top lane'de de oynanıyor ama. Burada bir tane plate'imi alıyorum. Base'e tıklıyorum arkadaşlar. Koreli base'i. <laughs> Bunu da biliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı komik bir klip.
Kill lazım değil. Çok bak. Bak Koreli base'i bu. Bu ne base'i? Koreli base'i. Bak bu çalıya yürürsem 3 saniye kaybedecektim.
Ben de tam
Lazım değil. Çok.
Allah! Geldi ya. Bakalım kaçabiliriz belki. Ne kaçması? Çok kötü oynadım ya. Alabilirdim bu arada. Kendi hatama alamadım arkadaşlar. Üçüncü Q'yu atarken E'mi beklemeliydim. Acele ettim Q'yu basmak için. Değmeyeceği halde 3 Q bastım. Tüh ya. Alsam bir de bu da bitiyormuş. Burası benim hatam. Yapacak bir şey yok. Siz benden daha iyi oynarsınız arkadaşlar. Aatrox'un inceliklerinden ne anlatabiliriz mesela? Şu önemli arkadaşlar. Q'yu atarken E'yi de atabiliyorsunuz. Bunu bilmeyen varsa söylemiş olayım. Yani dümdüz Q basarken E basmamaya çalışmayın. Burada bunu alıyor bu adam. Buna izin verelim mi dostlar? Üçüncü Q'yu basmıyorum adam kaçmasın diye. Ya öl artık be. Şükür Vlad flash'ını harcadı. Sağ olsun. Ama iki tane kurtçuk alması iyiydi. Arkadaşlar çalı pususu. Adamın bizden haberi var mı bilmiyorum. Yoktu ama vurduk damage'imizi, güzel oldu. Oo. Allah'tan E'yi kaçmak için attı, yoksa ölecekti. Ultimizi aldı bizim. Biz de onun ultisini aldık ama hangimizinki daha worth? Bence onun benim ultimi alması daha worth. Yapacak bir şey yok. Bir kurtçukla da alabildiğimiz kadar alıyorum. Güzel. Arada bir böyle skill'leri dürtmek için kullanırım. Onun dışında arkadaşlar ikinci Q'yu mesela şöyle anını... Ölmeyeyim ya. Arkadaşlar vallahi size skill anlatmak için öldüm. Yapacak bir şey yok. Olsun. Önemli olan şampiyonu anlatabilmem. Ama bundan sonrasını artık tryhard bir şekilde oynayalım. Zaten skill'lerini öğrendiniz. Şampiyonun gücüne odaklanalım. Orada anlatmaya çalıştığım şey Q mesela böyle atıyorsun ya. Bazen mesela yana doğru atıp da değdirmek olabiliyor. Yani bir açı muhabbeti var dostlar. Onunla alakalı bir şey konuşmaya çalışıyordum ama beceremedim anlatmayı.
Yani onu da zaten pratik yapa yapa anlarsınız. Yani bazen dümdüz mesela şöyle atmak değil de yine aynısını <laughs> göstermeye çalışıyorum. Açılı atmak gerekebilir. Ama bu ikinci Q'da bu arada. Normal Q'da öyle bir şeye gerek yok. Şu ikinci Q'nun kenar uzunluğu daha uzun oluyor arkadaşlar yani. Anlatabiliyorum muyum bilmiyorum. Önemli değil. Anlayan anladı. Şimdi yine şu çalı pususu yapalım. Farmlar burada bize doğru gelmiyorsa burada totem yok demek arkadaşlar. Aklınızda olsun. Ben şu an totemim olmadığını biliyorum. Bu adam görmüyor beni. Sadece tahminde bulunuyorsa eğer. E'si var. <laughs> Ya hain Kostok. Ultine var ya senin. Bir de 3 milyon 500 bin kişi geldiniz ha. Tamam abi ya, uğraşmayacağım bu adam. Rengar gank attı. Alabilir, adamın ultisi yok kanka. Güzel. TP'mizi koyduk. Hay senin ben. Neyse Rengar öldü, sıkıntı yok. Hextech füze kemer almış. Yoksa ölecekti zaten her türlü de. Rengar'dan bir K gold'a yakın bir şey aldı. Bu arada dostlarım her gün Kick'te canlı yayındayım. Kick.com/Muckoff adresinden kanalıma uğrayabilirsiniz. Eğer canlı yayınlardan hoşlanan varsa her gün Kick'te LoL oynuyoruz. Bazen başka oyunlara da geçtiğim oluyor tabii ama çok nadir. Ama her şey sizin isteğinize göre. Dersiniz ki ya Outlast oyna, korku oyunu oyna, oynarız. Valo oyna, oynarız. Her şeyi oynuyorum yani. Ben oyun oynamayı severim. Sadece LoL değil. Her türlü oyunda varız. Bu arada adamın E'sini de kendi dash'inizle dodge'layabilirsiniz. Gragas'ın E'si tutmayınca cooldown'u daha uzun oluyor arkadaşlar. Oha bu arada o menzil var ya, o menzil. Artık ben o adamla fark ettiyseniz adamı kovalamıyorum. O bana gelsin. Çünkü ben ikidir kovalamaya çalıştıkça herif ulti ile multi ile bizi darlıyor işte. Yanına birisi geliyor. O yüzden sakin sakin farmıma devam edeceğim. Aslında farm yapmak da zaten sizi öne geçiriyor arkadaşlar. En büyük hatalarımızdan birisi bu. Sanki illa adamı kesmemiz lazımmış gibi tribe giriyoruz. Özellikle ben videodayken. Normal tek başıma oynarken böyle triplere çok girmiyorum. Yani tryhard oynadığım için. Ama videoda ne kadar kill o kadar çok seyir zevki olduğu için uğraşıyorum. Haritada Naafiri gözükmüyordu. Gözüktü artık. Büyü ister belki.
Aa, geçmedim. Yani ilginç. Yapacak bir şey yok. Gank geliyorlar. Al burada da ikinci kule geliyor. Buraya yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Botumuzu dümdüz etti takım arkadaşlarımız. Ama mid kulesi de artık bence düşmeli Vladimir. Ne yaptığına dair bir fikrim yok ama. Şöyle adamı bir darlayalım. Mid'e doğru bir gezintiye çıkacağım arkadaşlar. Umarım yetişebilirim. <laughs> Ya o hiçbir şey mi yani benim burada alacağım şey? İyiymiş kanka. Geldin böyle bir tane vurdun aldın kuleye ha. <laughs> Ben de hiçbir şey kazanamadım mid'e gidip. Çok sinir bozucu bir şampiyon maalesef. Ağır yarasını da çekmiş bu arada. Yat kanka. Bu arada 3. Q'yu flash'ınızla kullanabilirsiniz. Öyle bir kombosu da var flash'la birlikte. Her Q'yu bu arada, sadece 3. değil. Q basarken tam patlayacağı zaman flash'ı koyarsanız rakibiniz tepki bile veremez. Yani onun flash'ı varsa flash basamaz onu, öyle söyleyeyim. Her türlü yemiş oluyor. Çünkü orada onu atmamın sebebi adam 3. Q'nun ortasına değsin ki maksimum hasarı yesin. Yani ölmeyebiliyor arkadaşlar. Asırlık sopası var, oradan can çekiyor. W'su var, hasar azaltıyor. Char'ın kendi pasifi yine alkol aldıkça can kazanıyor. Yalnız şimdi düşündüm de ne kadar çocuklara şey bir şeymiş, şampiyonmuş. Ya. Adam alkol içerek güçleniyor ya. Kötü örnek ama. Umarım bunun yüzünden lole mole bir kapanma gelmez yani bu tarz şeyler yüzünden. Vallahi her şey olabiliyor arkadaşlar bizim ülkemizde. Olsun. Discord'u kendi kötü emelleriyle kullanan belli topluluklar var diye bütün ülkeyi Discord'u kapattılar yani, öyle söyleyeyim. Onun yerine şimdi oradaki kötü insanlar yine geçti Telegram'a. Telegram'da takılıyorlar. Ama Telegram açık. Bizim gibi Discord'u arkadaşlarıyla birlikte sesli bir şekilde oynamak için kullanan insanlar ise maalesef kullanamıyor. Yani bizim gibi insanlar çoğu şeyi bilmez öyle. DPI'dir bilmem nedir. Kaçacaksın işte benden böyle. Hadi Rengo E at kanka. E at. Q bastı ilginç bir şekilde. Ben olsam E atardım. Bizim adam Jungle Gap, Nunu VP falan filan diyor. Neden bilmiyorum. Ben de Nunu'dan gank yedim. Bu arada mid'e gitmem lazım.
Ah be Rengom. Biraz erken gelsene kanka, slow mulow atsan. Neyse yine de ultisiyle gidip kestin onu. Yani bu takıma ne oldu ben anlamadım ya. Biz her şey iyi gözüküyordu. Bir anda lose'luyorlar gibi böyle dümdüz olmuş koridorlar. Ama sıkıntı yok. Biz de yine dümdüz ettik. Kimler yaşıyor? Ashe doğdu. Nunu yok. Naafiri topside'da. Gragas da topside'daydı. Naafiri top'ı bırakmış. Blue'su var adamın. Alalım. Bu arada bu çok önemli bu arada arkadaşlar. Ne kadar çok söyledim. Umarım siniriniz bozulmamıştır. Ne önemli? Rakip ormana girip rakip ormanı çalmak. Bunu ne kadar yaparsanız o kadar iyi olur. Hem kendi jungle'ınız için hem de sizin direkt kendiniz için yani. Oo, sinirlendin mi kanka? Sinirlendin mi sen? Bu arada ultiyi lifesteal falan atayım da ne olur ne olmaz diye bastım arkadaşlar. Adam full AP çünkü. Burada ikinci kuleye oynayacağız takımımızda. Hatta inhibitör kulesine kadar gidebilirim yani, öyle söyleyeyim. Burada mid'e geri döneyim ben. Mid'den de farm getirelim. Çünkü zaten orayı alırlar artık. Oradan da buraya gelirler. Ama umarım sadece inhibitör kulelerini oynarız. Yani gidip inhibitör açmaya çalışırlarsa yetişemeyeceğiz. Helal kardeşim. Sensin. Aferin Thresh. Takım arkadaşlarımızı bıraktık, öldü bu arada. Mid'den de hiçbir şey kazanamadık. Neyse, sıkıntı yok. Canını bayağı azalttık deriz. Ölümün dansı da bitiyor arkadaşlar. Bunu almamız bizim için önemli. Neden? Ölümün dansı biliyorsunuz ki aldığınız hasarı 3 saniyeye yayıyor. Yani 100 hasar aldın. Bunu 3 saniyeye 3 saniyeye yayıyor. Saniye başı işte 33 hasar alıyorsun mesela. 33.33 falan, o kadar matematiğini bilmiyorum. Sen saniye başı 33'e düşürdüğün için ama o sırada can yenilemen 50, saniye başı can yenilemen 50. Dolayısıyla hasar almamış oluyorsun aslına bakarsan. Yani anında yesen o hasarı. Şunun kalkanını alalım dedik.
Al kanka. <laughs> Öyle ultiyle girmeler falan. Sen bizi bahçede gördün. Bahçıvan mı sandın? Eş hanımefendi. Kendine gel lütfen. Geldi direkt kafamıza ultiyi geçirdi ya. Hadi hadi şu kuleye vursanıza kanka. Ben artık base'imi atarım. Top lane'i tutmak istiyorum. Bedavadan kasmasın arkadaşlar kendisi. Farmları da almasını engelledim ki bedava kar. E yok mu lan? Ne yapıyorsun Gragas? Ay Gragas diyorum. Rengar niye bıraktı adamı? Bana mı bıraktı? Ama ben ultisiz yetişemezdim ona. Neyse ultimiz 40 saniye arkadaşlar. Önemli değil. Bu arada 4 ejder almışız. Bu da bayağı iyi. Sevgili dostlarım az önceki eş dövüşümüze, yani 2'de 2 atışımıza bir like gelir mi diye de bir sormak isterim. Unutanlar varmış like atmayı. Ve kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımdan bu sayede haberdar olabilirsiniz. Hepsi ücretsiz. Burada arkadaşlar baron oynamamız lazım. Ama takımımızı oraya ne kadar toplayabiliriz bilmiyorum. O yüzden şimdilik takımım midde baskı kurarken ben de top'ta kuruyorum. Böylece onlar bütün baskıyı tek başlarına almamış olacak. Bu bana hiçbir şey yapamaz. Şimdi Nunu ölmüş. Tamam. Aferin Thresh'im. <laughs> Fena vuruyoruz bu arada ya. Bakmayın şey yaptığımıza ama böyle 10 kill'le kaldığımıza ama gerçekten iyi vuruyoruz. Oyun sonu istatistiklerinden göreceğimize inanıyorum. Evet, oyunu da burada sonuna gelmiş olduk. Toptan getirdiğimiz farmlarla bitiririz diye düşünüyorum. Gragas'a flame'ler var. 1-8 Gragas. Oo, Nunu bile 13 kill olmuş. Arkadaşlar bitirin ne olur. Ben böyle uzamasını sevmiyorum. O yüzden bitirmeye oynayacağım. Her zamanki gibi.
Honorumuzu herkese verelim. Şampiyon ustalığı. Evet sevgili dostlar, istatistiksel olarak maalesef top damage bizde değil ama bayağı yakın damage'ler. Rengar 32k damage atmış, 18 kill'le yani. Ben 11 kill'le 4000 daha az hasar vurmuşum. Vidimiz 29k. AD carry'miz 27k şeklinde. Rakip top lane'e 14.000 hasar vurmuş. 2 kat hasar vurmuşuz. Neredeyse 2 kat gold farkı atmışız. Mesela bu farkı başka atan yok. 2 level diff'i de koymuşuz. Tam Rengar da level diff'i koymuş. Fena değiliz işte ya. İyi oynadık diyebilirim. Win'i hak ettik dostlar. Bu videoda böyle bu şekildeydi. Bütün şampiyonları A'dan Z'ye oynayacağız. Bu sayede hepiniz çok daha iyi bir oyuncu olacaksınız arkadaşlar. Her şampiyonu bilmek bu oyunda size lig atlattıracak en temel şeylerden ve en önemli şeylerden birisi. O yüzden lütfen bu seriyi takip edin. Bütün şampiyonları izleyin. Bilmediğiniz her şeyi de kavrayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.